Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarınızda, beş çaylarınızda, canınızın istediği her zaman kolaylıkla yapabileceğiniz nefis bir tereyağlı açma tarifi paylaşıyorum. Mutfağa yeni yeni girenlerin bile kolaylıkla yapabileceği tüm püf noktalarını anlattığım bu güzel açmanın gelin hemen yapımına geçelim. Öncelik olarak uygun bir yoğurma kabının içerisine iki su bardağı ılık süt ilave ediyoruz. Burada sütün ılıklığı o kadar önemli ki ne sıcak ne de soğuk olsun. Yine aynı ılıklıkta bir su bardağı suyumu da ekliyorum. Hemen içerisine bir paket kuru mayamı kullanıyorum. Eğer kuru maya kullanmayacaksanız yaş maya da olur. Ve bir yemek kaşığı şekerimi ilave ettim. Şimdi ön mayalanma yapmamız gerekiyor. Bu hamurumuzun daha güzel olması ve lezzeti için de çok önemli. Bu sadece bu malzemeleri yaklaşık on beş yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Üzerine herhangi bir şey örtmenize gerek yok. Temiz bir yerde beklemesi yeterli. Gördüğünüz gibi mayam güzelce kabardı. Şimdi hemen diğer malzemelerle devam ediyorum. Bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırdım. bir buçuk tatlı kaşığı tuz. Şimdi yine kaşıkla şöyle bir e, tuzun ve diğer malzemelerin iyice karışmasını sağladıktan sonra yavaş yavaş un eklemeye başlayacağım. Yaklaşık yedi sekiz su bardağı civarında e, un kullandım ama bu un oranı değişir. Lütfen buna takılı kalmayın. Yavaş yavaş kademeli olarak un ekleyin. Ele yapışmayacak çok fazla ama yumuşak bir hamur elde etmek istiyoruz. Kurabiye hamuru tarzında değil, daha yumuşak olması gerekiyor. Ben de gördüğünüz gibi kademeli olarak un ekliyorum. Lütfen una dikkat edin. Evet, mayalı hamurlarda en önemli şey e, iyi bir hamur yoğurmaktır. Ne kadar güzel iyi yoğurursanız hamurunuz da o kadar güzel kabarır ve o kadar pürüzsüz bir poğaça, güzel bir poğaça elde edersiniz. Özellikle e, küçük leğenler, yoğurma kapları içinde yoğurmaya çalışmayın. Bu şekilde daha çok yorulursunuz ve de çok da istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Böyle e, düz bir masa üzerinde yapmanızı tavsiye ediyorum hamurunuzu. Gördüğünüz gibi gayet güzel yoğruldu. Şimdi hemen e, mayalanmaya alacağım. En az bir saat diyorum ben, vaktiniz varsa mayalansın. Önce üzerine temiz bir poşet, daha sonra sofra bezini örtelim. En az bir saat iki katı olana kadar hamurunuzun bekletelim.
Evet, gördüğünüz gibi mayalanma bitti. Çok güzel, pürüzsüz, parlayan bir hamur. Şimdi hemen direkt parçalar almaya başlamayacağız. Hamuru burada iyi bir toparlamanız gerekiyor ki e, koku, maya kokusu olmasın ve de daha güzel pürüzsüz hale gelsin. Cevizden bir, biraz büyük parçalar alıyoruz. Öncelik olarak parçalara ayırıp hazırlıyoruz açmalarımızı. Evet, videomu izliyorsanız hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olup yepyeni tam tutan tariflerden haberdar olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Beğenileriniz benim için çok kıymetli. Evet, cevizden biraz büyük parçalar kopardım. Şimdi hamurların üzerine yumuşak tereyağından yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar sürdüm. Tereyağı elimizle gezdirerek açıyoruz. Ee, küçük bir tabak büyüklüğünde açabildiğiniz kadar da ince, yırtmadan güzelce dolayalım buradaki gibi. Daha sonra birbirine saralım. Burada dikkat etmeniz gereken şey ortasının çok kalın olmaması. Özellikle ortasını inceltmeye özen gösterin. Yapımı işte bu kadar kolay. Çok uğraşacağınız bir şey değil. Çok da lezzetli oluyor. Tereyağı zaten başlı başına bu e, açmalara lezzet veriyor. Dilerseniz bu aşamada e, zeytin ezmesi kullanabilirsiniz. Çok da lezzet veriyor. Evet, hemen hazırladıktan sonra fırınımıza süreceğiz. Isınmış bir fırın istiyoruz. O yüzden bitmeye yakın e, fırınınızı açmaya başlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben hala devam ediyorum açmalarımı hazırlamaya. Bu ölçülerden tam bir tepsi açma çıkıyor. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız kullandığımız süt, su ve yumurtayı iki katına çıkarmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi biraz da tepsi mayası yapmamız çok iyi olur. Zamanınız varsa yaklaşık yirmi dakika, yarım saat civarında ben de bu şekilde poşet sererek ama beklettim. Poşet sermezseniz üzerleri kurur. Hemen ayırdığım yumurta sarılarına hafiften yağ ekledim, daha parlak olsun diye ve üzerlerine sürüyorum gördüğünüz gibi. Burada yumurtayı da güzel sürmeniz ve akını sarısından güzel ayırmanız gerekiyor. Eğer yumurta sarılarınız, sarılarına beyazından giderse bu da e, poğaçanızın e, veya açmanızın hem kokmasına hem de e, yanmasına neden olur. O yüzden lütfen e, yumurtalarınızın sarısını beyazını iyi ayırın. Üzerine gördüğünüz gibi ben e, haşhaş, kuru haşhaş ekledim. Dilerseniz ekleyin, dilerseniz hiçbir şey eklemeyin. E, susam, e, çörek otu da kullananlar var. Nasıl isterseniz öyle yapın. Gördüğünüz gibi pişti. Şu an hala sıcak.
Size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Gerçekten elimi değer değmez sünger gibi e, eziliyor. O yüzden e, bunu denemenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.